Evet, tilkiyi görüyorsunuz.
Gel kardeşim gel.
Geldi.
Gel buraya gel.
Gel gel.
Hı.
Hiç kaçmıyor. Yani
Kızartılmış ekmek yiyoruz birlikte beraber.
doğa hissediyor senin. Candan davranırsan hayvanlar bile kaçmıyor gördüğünüz gibi.
Hı. Tam dibimde, korkma yavrum, korkma korkma.
Bak görüyorsunuz yani şu an elimizden tilki
Erdoğan amcadan sana zarar gelmez. Aferin. Bak <laughs> büyük bir pay aldı şu an.
Erdoğan Kuvancı ve Ahmet Yanar görüyorsunuz abi büyük ekmeği aldı.
Çok büyük bir pay aldı.
<laughs> Görüyorsunuz yani.
Gidiyor şimdi.
Evet. Zerre kadar çekmiyor. Bak yanımızda da yiyor yani şu an sen yeter ki dost canlısı ol. Doğa zaten dost.
Evet, benim selfie olarak daha iyi. Direkt benim yanımda ya. Evet. Tilki kardeşimle beraber ekmek yiyoruz. Birlikte beraber yiyoruz. Şimdi ona koydum. Şimdi ben alıyorum. Evet. Hı.
Evet.
Hı. Ne güzel değil mi?
Tilkiyle beraber ekmek yiyoruz. Afiyet yiyor.
Hı. Gitme, gel kardeşim gel. Alıştı yani bize. Yaklaşık 45 dakikadır falan karnı doyuruyoruz. Şimdi yine gelecek bakın. Bakın. Gel kardeşim. Sesime de alıştı zaten. Gel tilki kardeşim gel. Gel, sana bizden zarar gelmez gel. Geldi mi Ahmet? Şimdi yine gelecek. Eminim. O kadar çok alıştı ki. Selfie yapıyoruz ya. Gel kardeşim gel. Ne tarafta Ahmet?
Yok şu an gelmedi.
Ne gelecek? Hı, geldi.
Haberlerde.
Gel kardeşim bak gel. Gel. Kızartılmış ekmek var gel. Gel kardeşim gel. Al. Al kardeşim gel.
Evet. Tilkiyi görüyorsunuz. Geldi.
Gel buraya gel.
Gel gel.
Hı.
Hiç kaçmıyor. Yani
Kızartılmış ekmek yiyoruz birlikte beraber.
doğa hissediyor senin. Candan davranırsan hayvanlar bile kaçmıyor gördüğünüz gibi.
Ha. Tam dibimde, korkma yavrum, korkma korkma korkma.
Bak görüyorsunuz yani.